Selin Ünver.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Selin Ünver.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Selçuk Bey?
Ben de iyiyim. Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım. <laughs>
Tanıyalım seni.
Ben Selin Ünver, yirmi beş yaşındayım. Antalya'da bir köy okulunda çalışıyorum. Ana sınıf öğretmeniyim. Öyle. <laughs>
Sen mi seçtin Antalya'yı?
Ben seçtim. Hı hı. Güzel bir derece yaptım sınavda. Antalya'da okumuştum zaten. Akdeniz Üniversitesi mezunuyum. Antalya'da kalmaya devam ettim.
Ne güzel, severek yaptığım meslek.
Çok, çok seviyorum.
Çok güzel. Ee, nereden aklına geldi yarışmaya katılmak?
Nereden aklıma geldi? Zaten çocukluğumdan beri hep izlediğim bir yarışmaydı. Televizyonla ilgim yok ama bir tek bu yarışmayı izliyordum, takip ediyordum. Başvurdum. Bir yandan da bir ana, anaokulu açma hayalim var benim. O yüzden bir fırsat dedim, değerlendirmek istedim.
Kardeşlerin var mı?
Yok, ben tek çocuğum.
Sen tek çocuksun.
Hı hı, tekim.
Ha, çok güzel, çok güzel. Kimle geldin peki?
Ee, buraya teyzemle geldim ve kuzenim.
Merhabalar, tanıyalım sizleri.
Merhabalar, ee, Selin'in teyzesiyim. Onu çok seviyoruz, başarılar diliyorum, güveniyoruz.
Sağ olun.
Adım Zeynep. Selin ablama başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Aile ne iş yapıyor?
Ee, ailem, annem vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Hı hı. Babam çalışmıyor. Cezaevinde kendisi.
Öyle mi?
Hı hı.
Söylemek ister misin neden olduğunu?
Ee, annem, annemi öldürdüğü için.
Anladım.
Hı hı, o yüzden.
Cezaevinde. Anladım. Ee, Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
Ee, sen nasıl okudun peki bu durumda?
Ee, nasıl okudum? Ee, ilk başta benim için çok zordu. Ailemin tek çocuğu olduğum için her şey güllük gülistanlıktı tabii ki. Sonrasında burs bulmaya başladım. Denizliliyim ben. Oradaki şirketlere gittim. İşte ricada bulundum. Böyle böyle oku, hani okumayla ilgili yardımcı olabilir misiniz? İşte öğrenciyim ve başarılı da bir öğrenciydim. Çok başarılıydım. Anadolu Lisesi'ndeydim zaten. Sonrasında bir yandan ailemin desteği, el birliği, bir yandan burslar. Bazen de ben çalıştım üniversite döneminde özellikle. Derken okulum bitti, hayatımı kurdum. Şimdi her şey çok güzel, çok şükür. Rayına oturdu.
Evet, çok büyük bir başarı hikayesi bence. Koca bir alkış gerçekten.